Tutamadım.
Talha kaç önümden.
Aa, bana sıkıyorlar.
Heh, sonunda.
Tamam. Dikkat et, yukarıdan sıkıyorlar.
Bekle. Tamam biliyorum biliyorum biliyorum.
Aa, iki kişiler yukarıda. Size doğru geliyorlar.
Aha ben düştüm. Al git adamı, al git. Ya da beni kaldır.
Kendi arkadaşlarını da vurdular herhalde.
Dur silah attım silah attım silah attım. Burada silah var. Talha burada silah var. Arabanın arkasında silah var. Geldi çalının önünde. Önünde.
Birine vurdum biraz. Tamam, çok güzel.
Tamam beni kaldır beni kaldır. Ölüyorum beni kaldır ölüyorum.
Geldim geldim. Geldi.
Durdu mu?
Duracak.
Durdu.
İki kişiyi indirdim. Çabuk. İki kişi gitti.
Tamam tamam tamam.
Çok güzel.
Bomba attı, bomba attı.
Sis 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 attı sis. Beni aşağıdan vuruyorlar abi. Dur dur. Dur abi dur.
Tamam öldü, hepsi öldü, hepsi öldü.
Attı.
Arabanın arkasına gel abi.
Hepsi öldü, hepsi öldü.
Kaldır abi beni. Buradayım. Tamam.
İndi. Kulübeye indi. Silah bulursa var ya bizi, bizi gevretecek o adam.
Evet gördüm. Tamam, ben silah buldum, hem de V S S buldum.
Bulamadı galiba. Koşa.
Al şunu artık.
Gel gel gel, koşuyor koşuyor koşuyor. Ben de adama koşuyorum yumruk atmaya. Gel vur onu. Araba geliyor.
Aha, araba.
Talha araba geliyor, bana çarpacak.
Saklan saklan.
Talha bana çarpacak Talha. Çarpamadı.
Senden önce bana da çarpacaktı.
<laughs> Vur onu vur onu.
Uh, ananı avradını seveyim senin.
Aha, gidiyor gidiyor.
Kaç kaç önüme kaç.
Kaçtım kaçtım. Beni kaldıraydın keşke.
Talha Gizem'i kal Gizem Talha'yı kaldır.
Kaldırıyorum.
Aa beni de vurdu. Arkadaşı beni vurdu. Ezecek şimdi beni.
Ah, düşürdüm düşürdüm. Aha, hayır hayır hayır.
Beni ben, ben ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
Dur.
Aa!
Ah. Aa, ben de öldüm ya. Hay Allah'ım.
Talha ne olur şunu vur.
Ağacın arkasında.
Denk gelmiyor ki.
V S S'le boncuk. Boncuk tabancasıyla hadi bakalım.
Tüh be.
Uf anasını neyle vurdu la o beni?
Skopu niye öyle kaydırdın ki?
Zafer kalk yerin.
<laughs>
Sis attı oraya.
Ha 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 ha. Altta gördüm.
Gördüm gördüm. Cam basacak hiçbir şeyim yok olsa. Ha şurada var.
Arkada kit var.
Aa geliyor. Sağdan açılacak bak.
Dur şimdi dört x'im de var, şey de var.
Gizo sen de sola kay onun gibi. Seni vurmasın.
Sağda bak bak.
Geliyor sana doğru Talha.
Tamam.
Gizem'in üstünde. Arkadaşını kaldırıyor. Arkadaşını kaldırıyor, bıraktı. Geliyor sana. Sana geliyor.
Geliyor geliyor.
Solunda. Sağında sağında.
Solumda mı sağımda mı karar verin.
Duvar arkasında Gizem'i vurdu. Bakalım böyle kal, bozma. Şu an mermi değiştiriyor.
Hala benim ölümde.
Mermi değiştiriyor. Arkadaşını mı kaldı? Yok.
Yok yok. Tekrar duvar dibine gitti.
Geliyor Talha. Geldi. Solunda.
Geri geldi. Arka, arkadaşı kaldırıyor.
Arkadaşını kaldırıyor, koş.
Tuttu şu an kaldırıyor.
Arkada biri var.
Ne kaldırdı.
Şu an o kadar yanlış hamle yaptın ki.
İkisi birden geliyor.
Bir yere attı kendini, ölmedi. Ha ölmüş, tamam. Solunda hemen. Geldi. O da düştü, o da düştü, düştü, düştü. Bir kişi daha var. Zıplayarak çık, zıplayarak çık.
Ay ananın.
Hata. Hata, hata, hata. Motor.
Peki bende ne var?
Durdu, durdu motor önümde.
Tahmin edin. Tamam sık.
Ya kaç kere vuracağım? Gizem vur onu at.
Ya.
Onu nasıl vuramadım?
Kaç kişiler?
İki kişiler. Biri hemen Gizem'in oradan geliyor.
İçeri girecek. İçeri girdi.
Geldi. Benim üstümde mi? Hemen şu binanın yanında iki kişiler. Bana sıkıyorlar. İşte geldi. Tamam, çok güzel. Öteki gelirse söyleyeceğim. Bakıyor şu an. Sola gitti.
Beni öldürüyor. Hemen o köşede.
Gizem'i öldürdü.
Tamam ben gelsin.
Benim yanıma geliyor. Bana geliyor. Bana geldi. Bana geldi. Talha bana geldi. Öldürdü beni. Yok. Üç kişi oldu. Üç kişi oldu.
Ulan.
Hadi bir kişi daha var.
Helal lan. Help me.
Gel böyle gel.
Ölüyorum. Ah. Öldü, bittiler ya.
Çabuk çünkü diğerleri geldi. Yok, diğerleri gelecek. Bekle. Sol.
Aha sıkıyorlar.
Ha, sıkıyorlar. Biz o karşımızda, karşıda.
Gördüm gördüm. Gel sağa gel. Gidelim. Ben düştüm.
Kaldırıyorum.
Ya vay arkadaş.
Girin içeri, girin bari.
Tamam.
Koş içeri gir, koş içeri gir.
Buraya.
Yok yok hiçbir şey yok sende ya.
Sağlıkları al.
Araba arabayla geliyorlar.
Sağlıkları al.
Gelecekler yani.
Gizo kaskı al.
Birini baydım, birini daha baydım.
Gir içeri, gir sen. Sen gir içeri. Çık ya da dışarı çık. Bom Bomba atıyorum oraya.
Ben de alan bombası attım.
Tamam, bir, biri daha öldü.
Öldü öldü, hepsi öldü. Hepsi öldü, hepsi öldü. Büyük ihtimalle hepsi öldü.
Emin misin? Bir...
Bana da killerim geldi.
Yok, bir daha bomba attım. Hayır, benim bomba.
Mavi alana biri yıkıldı. Benim.
Heh, biri daha bombaya öldü.
Öldü.
Tamam. Öldüler mi?
Büyük ihtimalle. Dikkat et ama.
Öldü.
Gördüm ben nerede olduğunu. Bayılttım orada birini.
Sağlı gidiyorum.
Camdan bakıyor şuradan.
Tamam.
Sollu gidiyorum ben de.
Üst katta mı, orta katta mı? Nerede adam?
Alt katta.
Bina içinde mi?
Dur bakayım, bomba attım. Üst kata çıktı.
Katta var. Alt katta da var.
Tamam.
Kapıyı açtı bir yerden.
Gördüm gördüm. Yere yattı. Birini vurdum. Birini vurdum. Diğerini de vurdum. Gelin lan.
Tamam, birini daha aldım ben de.
Artık vursanıza şunu abi. Niye hala dışarıda?
Tamam. Sen neredesin?
Öldüm öldüm ben. Sıktı benim kafama.
Tamam. Bunlar bana bastı.
Aha. Talha çok uzaktasın hacı. Yetiyorum. Yetmeye çalışıyorum.
Tamam, birini baydım.
Dayan Talha. Dayan Talha son beş yüz metre.
Adam bak şurada.
Dışarıdan sıkıştırırız.
Araba sesi var.
Tamam, onu da baydım.
Bir araba geliyor solumdan.
Onların arkadaşı mı acaba?
Yoldan geliyor. Talha sana doğru bir araba geliyor.
Evet. Bana geldiler. Şuradalar.
Bakayım aynen tamam.
Allah belanı. Nereden gördün hemen ya?
Saklan, arkalayacağım. Adamı gördüm. Sana bakıyor.
Evet. Can basmaya uğraşıyorum.
Saklan, sakın düşme, sakın düşme.
Düşmedim düşmedim.
Ben arkalı, arkaladım. Gizem sıkmasaydın ya.
Ama diğeri de soldan gelecek. Adam şeyde, taşın orada, diğer evin oraya doğru geçiyor. Çatıya çıkıyor.
Tamam, bir tanesi de arkada.
Çünkü o da çatıya çıkacak. Ama canım çok az.
Tamam, ben adamları arkalayacaktım da.
Beni düşürdü ama ben ona bayağı vurdum aşağıdakine.
Ben birini düşürdüm.
Gizem önündeki sise sıksana. Sise full sık. Sise sık sık.
Bomba attım sise.
Tamam. Tamam, öldüler.
Oh öldüler tamam.
Ulan kaldırmış, asist geldi.
Talha'ya koşuyordu.
Vay arkadaş ya. Niye ara kaldırdım ben?